Evet, 29 Ekim bulvarındayız. Özay Gönlüm Meydanı'ndayız. Az sonra Meral Akşener, İYİ Parti lideri, burada Denizli'ye hitap edecek. Az önce de ifade etmiştim Nuri Kabukçu'nun canlı yayınında Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı'nın bizlerle birlikte olacağını. Ve Sayın Atlı geldi şu an burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet efendim, artık seçime birkaç gün kaldı.
Evet.
Neler söylersiniz, neler yapıyorsunuz?
Evet, çok yoğun bir şekilde seçim çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Artık son 2-3 günlük zaman dilimine girdik. Mahalle ziyaretlerimiz oluyor, mitinglerimiz oluyor, vatandaş ziyaretlerimiz oluyor. Kendimizi anlatıyoruz. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ve Denizli'de Cumhuriyet Halk Partili milletvekili adaylarımıza vatandaşlarımızdan oy istiyoruz. Onların bu seçimin ne kadar önemli olduğunu onlara anlatıyoruz. Gerçekten pazar günü 14 Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bir seçimine gidiyoruz. En önemli seçimlerinden bir tanesine gidiyoruz. İnşallah ülkemiz için, Denizli'miz için, memleketimiz için en hayırlısı neyse o olsun. Ama tabii ki bizim gönlümüzden geçen Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 15 Mayıs sabahı Çankaya Köşkü'ne uğurlamak ve iktidarın belediyesi olarak önümüzdeki dönem Babadağ'ımıza, Denizli'mize hizmet etmek.
Peki efendim, Meral Akşener mitingi var az sonra. Siz de Millet İttifakı bileşenlerinden birisi. Altılı Masa'nın ortağı. Siz de destek olmak için geldiniz.
Evet.
Neler söylersiniz?
Geçen hafta biliyorsunuz Perşembe günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız aday olarak buradaydılar. Ve tabii ki 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ağırladık. Gerçekten çok coşkulu ve güzel bir mitinge ev sahipliği yaptık.
Mitingi konuşacağız ayrıca. Evet.
Bugün de İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Denizli'de, Denizli hemşehrilerimizle buluşacak. Biz de kendilerine destek olmak ve onların yanında olduğumuzu göstermek için buradayız.
Peki efendim, şimdi Kılıçdaroğlu mitingine dönelim. Çok coşkulu bir kalabalık vardı. Polisten aldığımız rakamlara göre 78 bin Denizli alandaydı. Yandaki vatandaşlarla birlikte 100 bine yakın insanın burada olduğu söylendi. Ve orada sadece milletvekili adayları değil, belediye başkanları da onur edildi, çağrıldı. Siz o an neler hissettiniz, neler söylersiniz?
Gerçekten çok gurur duyduk. Çünkü 100 bin vatandaşımızın önünde milletvekili adaylarımızla, Millet İttifakı bileşenleriyle, İYİ Parti'nin de milletvekili adayları vardı ve biz de Denizli'de Millet İttifakı'nın 5 belediye başkanı olarak orada genel başkanımızı ve cumhurbaşkanı yardımcılarımızı yalnız bırakmadık. Gerçekten çok güzel bir gündü. Gündüz biraz hava yağışlıydı ama tam miting saatinde havanın güzelliği, insanlarımızın coşkusu, artık hak, hukuk, adalet mücadelesinde son 3 güne girmiş olmanın verdiği gururla o sahnede halkımızla birlikte olduk. Gerçekten çok onur ve gurur duyucu bir gün yaşadık.
Heyecan yaşadınız mı efendim çıktığınızda?
Tabii ki çok heyecanlıydık yani, inanılmaz heyecanlıydık yani.
Efendim aynı platformda yıllarını Denizli'ye vermiş, bakanlık yapmış, 55 yıllık siyasetçi Sayın Adnan Keskin de onur edildi, ahde vefa gösterildi.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Tabii bunlar çok güzel şeyler. Sayın Adnan Keskin Cumhuriyet Halk Partisi'nde ömrünü siyasete adamış, Bayındırlık Bakanlığı yapmış. Bizim çok değerli bir büyüğümüz, abimiz. Onun da sahneye davet edilerek onur edilmesi hem onun açısından hem bizlere örnek bir davranış olarak hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar kültürel bir parti olduğunu, Cumhuriyet değerlerine, kendi öz evlatlarına, kendi siyasetçilerine ne kadar ahdi vefalı olduğunu gösteren bir davranıştı. Adnan abiye de sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum sizin aracılığınızla.
Peki efendim şu anda alandasınız, milletvekili adaylarıyla birlikte görev yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, vatandaşlardan oy istiyorsunuz. Peki Denizli vatandaşlar sizce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, Millet İttifakı adayına, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Millet İttifakı'na neden oy vermeliler?
Şöyle söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2015-2016 yılından beri verdiği bir hak, hukuk, adalet mücadelesi var biliyorsunuz. Türkiye artık demokrasiye, özgürlüklere ve eşit ve adaletli gelir paylaşımına, insanların rahatça huzur içinde yaşayabildiği bir ülkeye çok susamış durumda. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanı adayımızı Cumhurbaşkanı adayı yapmamız ve Cumhurbaşkanı yapmamız ve Denizli milletvekillerimizden de en fazla sayıda parlamentoya milletvekilimizi göndererek güçlü bir şekilde Denizli'nin temsil edilmesi adına, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın temsil edilmesi adına en yüksek sayıda milletvekili adayımızı Ankara'ya göndererek önümüzdeki dönemde güçlendirilmiş parlamenter sistemle beraber bizler de iktidarın belediyesi olarak halkımıza çok daha nitelikli ve kaliteli hizmetler götürmek için canla başla çalışıyoruz. Gerçekten halkın ilgisi, teveccühü çok yüksek düzeyde. Yaşanan ekonomik sıkıntılar, buhran vatandaşımızı ciddi anlamda zorlamakta.
Ve dediğim gibi hak, hukuk ve adalet mücadelesinin en önemli sembollerinden ve temsilcilerinden biri olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu inşallah pazartesi günü hep birlikte Çankaya Köşkü'ne uğurlamak istiyoruz.
Peki efendim, son 7 gündür yayındayız. Bu arada tırımızı nasıl buldunuz onu sormayı unuttum.
Yani Metropol TV kurulduğu günden bu yana hep farklılıklar yaratan, farklı hizmetler sunan, siyasetçilerin ve vatandaşın karşısına, Denizlilerin karşısına farklı hizmetlerle çıkan bir kuruluş olarak çok yakından takip ediyorum ve sizi gerçekten çok tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel olmuş. Çok güzel bir ambiyans, başarılar diliyorum. Güzel olmuş yani.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok beğendim.
Çok sağ olun. Tabii son 4 gündür BASİAD Başkanı Sayın Doğan Değirmenci, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Adayı Şeref Arpacı, Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu'nu ve Denizli Sanayi Odası Başkanı Selim Kasapoğlu'nu bu ekranda ağırladık seçim tırımızda. Onlara sorduğum soruyu size de sormak istiyorum. Babadağ ve BASİAD'ın gücü. Babadağ, bu saydığım isimler hem Babadağlı olması hasebiyle hem de BASİAD Yönetim Kurulu üyesi olması ve başkanlık yapması hasebiyle önemliler. Ve bunların içine Zafer Katrancı'yı da katıyoruz. Zafer Katrancı ile başlayan bir süreç var. Zafer Katrancı BASİAD Başkanlığı yaptı. Hemen ardından Denizlispor Başkanlığı yaptı ve İhracatçılar Birliği Başkanlığı yaptı. Ardından Hüseyin Memişoğlu şu anda İhracatçılar Birliği Başkanlığı'na görüyoruz. Selim Kasapoğlu başkanlık yaptı, hemen ardından şu an Sanayi Odası Başkanı. Sayın Şeref Arpacı da seçilecek bir yerde ikinci sırada. Burada tabii Denizli'de Babadağlılar Denizli iş dünyasına, özellikle tekstil sektörüne yön veren konumundalar. Ama yeni dönemde sanki siyasette de bir Babadağ'ın ve BASİAD'ın gücünü görüyoruz. Siz hem bu isimler özelinde nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyeyim. BASİAD Babadağlı Sanayici İş Adamları Derneğimiz kurulduğu günden bu yana Denizli'de çok ciddi lobi çalışmaları yürüten bir kuruluşumuz.
Bir okul gibi değil mi?
Gerçekten çok aktif ve etkin çalışmalar yapıyorlar. Tabii ki önceki dönemlerde de Sayın Zafer Katrancı'dan başlayan süreçte de İhracatçılar Birliği Başkanımız Sayın Hüseyin Memişoğlu, işte bugünkü Sanayi Odası Başkanımız Sayın Selim Kasapoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nın milletvekili adayı Sayın Şeref Arpacı da bugün sahada, siyasette çalışmalar yürütüyor. Ben bu vesileyle şimdiki başkanımız Sayın Doğan Değirmenci ve ekibine de başarılar diliyorum. Babadağ Belediyesi olarak her zaman onların yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. BASİAD bugüne kadar Babadağ Belediyesi ile gerçekten her zaman ortak projelere imza atmış. Belediyemizin ve Babadağ'da yaşayan insanlarımızın her zaman yanında olmuş bir kuruluştur. Bundan önceki belediye başkanlarımız da BASİAD başkanlarıyla birçok işlere imza atmışlardır mutlaka. Ama ben kendimi diğer başkanlardan biraz daha şanslı görüyorum. En azından bu dönemde Denizli'deki sivil toplum kuruluşlarındaki etkin çalışmalardan ziyade siyasette de Cumhuriyet Halk Partisi'nde aynı partide görev yaptığımız bir arkadaşımız milletvekili olacak inşallah. Evet, yani sadece STK'larda, derneklerde, odalarda başarılı işler yapmak önemli ama bunu siyasetle de birleştirerek entegre etmek Babadağ için ve Babadağ Belediyesi için, özellikle Babadağ Belediye Başkanı olarak benim için gerçekten çok önemliydi. Çok şükür yıllardır söylediğimiz bir söz var. Yani Babadağ nüfus olarak küçük bir ilçe olabilir ama özgül ağırlığı olan bir ilçedir. Bu dönemde de bunun yansımalarını görüyoruz. Ben de kendimi gerçekten bu anlamda şanslı hissediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde iktidar milletvekilimiz Sayın Şeref Arpacı ile birlikte Sanayi Odası İhracatçılar Birliği ve siyasetteki bütün dostlarımızla hem Babadağ'ı hem Denizli'yi hem de Türkiye'yi yönetmek adına yollara çıktık. Güzel bir dönem olsun, başarılı bir dönem olsun. Bizler Basiyat'ın ve diğer eski başkanlarımızın her zaman yanındayız belediye olarak. Birlikte çok güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum.
Peki efendim, artık Mayıs'ın ortasına geldik. Bir ay sonra da 6 ay geride kalacak. Yılın ikinci yarısı için Babadağlıları neler bekliyor? Neler söylersiniz?
Yani bunları müsaadenizle 15 Mayıs'tan sonra oturalım, tekrar bir gözden geçirelim.
Tamam.
Seçimi kazandıktan sonra tekrar konuşalım.
Peki o zaman buradan bu program adına son mesajınız ne olur?
Soruyu alamadım gürültüden pardon.
Son mesajınız ne olur bu program adına?
Ben herkesin 14 Mayıs Pazar günü özellikle gençlerimizin sandığa gitmesini rica ediyorum. Kendi gelecekleri için oy kullanmalarını rica ediyorum. Çünkü biliyorsunuz son yıllarda özellikle genç nüfusumuzun gelecekle ilgili çok önemli kaygıları var. Çok büyük sıkıntıları ve problemleri var. Herkes sandığa gitsin. Pazar günü bir bayram havasında, şölen havasında demokrasi şölenini bütün Türkiye olarak, bütün ülke olarak yaşayalım. Herkes sandığa gitsin, elini vicdanına koysun, reyini kullansın diyorum. Özellikle bizleri izleyen ve dinleyen genç kardeşlerimizden bunu istirham ediyorum. Herkese, bütün ülkemize sağlık, mutluluk ve özellikle huzur içinde bir seçim geçirmemizi öneriyorum, tavsiye ediyorum. İyi dileklerde bulunuyorum. Pazartesi günü sabah uyandığımızda aydınlık bir Türkiye'ye hep birlikte uyanalım diye dua ediyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı Metropol TV seçim turunda canlı yayın konuğumuzdu. Yayınlarımız devam edecek. Bugün gün boyu Metropol TV seçim turu canlı yayınlarımız sürecek. Şu an için 29 Ekim Bulvarı'ndayız. Özay Gönlüm Meydanı'ndayız. Ve az sonra Meral Akşener mitingi de sizlerle olacak. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.